Yüksek şöhretli oyuncuları görüp bunu nasıl yaptıklarını merak mı ediyorsunuz? İşte bu videoda niye şöhret kasıyoruz ve her yüksek şöhretli oyuncunun kullandığı etkili şöhret kasma taktiklerini paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak bu videoyu izleyen herkesin farklı şöhret seviyelerinde, hatta bazılarının daha şöhreti bile açmadığını biliyorum ve ben bu videoda her oyuncuya hitap etmeye çalışacağım. Taktikleri tam olarak anlayabilmek için ilk olarak şöhret nedir ve niye kasıyoruz bunu bilmeliyiz. Şöhret, eğer oyundaki tüm savaşçıları açtıysanız kredilerinizi harcayabileceğiniz ekstra bir kaynak olarak öne çıkıyor. Bir banka gibi düşünebiliriz ancak krediyi geri alamadığımız bir banka. Peki şöhretin işlevi ne? Aslında şöhret seviyenizin hiçbir önemi yok. Yalnızca ne kadar yüksek şöhret seviyeniz varsa oyunu bir o kadar oynamış bir oyuncu olarak öne çıkıyorsunuz. Peki şöhretin bir işlevi yoksa neden kredilerimizi bekletmek yerine şöhrete veriyoruz? Bunun nedeni ise kesinlikle kozmetikler. Her şöhretin birinci seviyesinde yepyeni bir savaş kartı, ikinci seviyesinde profil ikonları ve üçüncü seviyesinde rozet kazanıyoruz. Tabi isterseniz savaş kartınızda aşamalı da kullanabilirsiniz. Ancak şöhretiniz her türlü gözükecek. Çoğu oyuncu sadece savaş kartı için şöhret kasıyor. Peki şöhretin ne olduğu ve niçin kasıldığını anladığımıza göre nasıl şöhret kasacağız? Bu sorunun en büyük cevabı oyuna zaman harcayarak. Tüm savaşçılarınızı açmak için nasıl kredi biriktirdiyseniz şöhret seviyelerini atlamak için de aynı şekilde kredi biriktirmeniz gerekiyor. Ama şöhretin şöyle bir farkı var. Özellikle yüksek şöhretlerdeyseniz bir seviye atlamak çok uzun sürebiliyor. Mesela ben şu an Satürn şöhretindeyim ve bir seviye atlamak sekiz bin kredi istiyor. Bu miktar iki efsanevi artı bir destansı karakter açmak için gereken miktarla aynı ve bu kadar kredi kasmak yaklaşık iki üç ay alabiliyor. Ama sizin bu videoyu izlemenizin nedeni bu süreyi nasıl hızlandırabileceğinizi öğrenmek. O zaman gelin elimde olan tüm taktikleri sizlerle paylaşayım. Şöhret için kredi biriktirmenin en verimli ve ücretsiz yolu açabildiğiniz kadar star hediyesi açmak. Oyunda ilerlemenizin büyük bölümünü star hediyeleri oluşturuyor. Ayrıca şöhret atlamak için kredi kasmamızda da çok büyük bir etkisi var. Peki nasıl? Biliyorsunuz star hediyelerinden normalde savaşçı çıkabiliyor ama biz tüm savaşçıları açtık varsayalım. İşte o zaman çıkan savaşçının enderliğinde size kredi veriyor. Örneğin eğer destansı karakter çıkacaksa ancak sizde tüm destansı karakterler varsa onun yerine size beş yüz kredi veriyor. Bu sayı gizemli savaşçı için bin, efsanevi savaşçı için de iki bin. Yani eğer tüm savaşçılarınız varsa ve star hediyesinden efsanevi karakter çıkaracak kadar şanslıysanız onun yerine iki bin kredi alıyorsunuz ve şöhret seviyenizde ciddi bir ilerleme kat etmiş oluyorsunuz. Bu star hediyelerini almak için de her gün oyuna girip bedava üç star hediyenizi kasın ve mega kumbara kasan aktif bir kulübe katıldığınızdan emin olun. Peki tek yol bu mu? Kesinlikle hayır. Bir başka yol ise karakterlerinizin ustalık yolundaki kredileri toplamak. Zaten eğer tüm savaşçılarınız varsa bu sizin için hiç zor bir şey olmayacaktır. Savaşçılarınızdan sonraki ustalığa en yakın şeklinde arama yapın ve en üstteki savaşçınızın ustalık yoluna girin. Eğer sonraki ustalık seviyesinde kredi alacaksanız hemen o savaşçıya gerekli ustalık puanını kasın ve en sonunda da krediyi alın. Benim bu kadar yüksek şöhret yapabilmemdeki en büyük yardımcılardan biri de bu ustalık yolundaki beleş kredilerdi. Kasabildiğiniz kadar savaşçılarınıza ustalık kasın ve bayağı kredi topladığınızı siz de fark edeceksiniz. Bir diğer yol ise günlük ödüller.
Bu yöntemi kısa keseceğim ancak sakın bu yolu hafife almayın. Özellikle bingoyu yakalarsanız elli ücretsiz krediyi bu yolla kapıyoruz ve bu miktarlar birike birike göl oluyor. Şu anda şöhret seviyeleri en yükseklerde olan oyuncuların kullandığı çok önemli bir taktik var, geçmişte benim de bizzat kullandığım. Kroma kredilerini hatırlıyor musunuz? Bunlar oyundan kalkmadan önce eğer tüm kromatik savaşçılarınız varsa yüz kroma kredisi karşılığı şöhrette iki yüz kredilik bir ilerleme kat edebiliyordunuz. Geçmişte bir Brawl Pass sezonunun beş yüz bedava kroma kredisi verdiğini varsayarsak her sezon bedava bin kredilik bir ilerleme kat edebiliyorduk şöhrette. Hatta daha da çılgın bir şey söyleyeyim mi? Kroma kredileri kaldırılmadan önce kroma yağmuru etkinliği getirilmişti. Bu etkinlikte de kastığımız her beş X P başına bir kroma kredisi alabiliyorduk ve eğer X P katlayıcınız varsa bu sayıda katlanıyordu. İşte bu etkinlik geldiği zaman herkes bu şekilde deli gibi kroma kredisi kastı ve etkinlik bitiminde yaklaşık iki bin üç bin kroma kredisi çok rahat birikti. Ardından da bu kroma kredileri yaklaşık beş bin puanlık şöhrete dönüştürüldü. Ama maalesef kroma kredilerin kaldırılmasıyla artık bu taktiği uygulayamadığımızı belirtmek istiyorum. Ancak şöhret kasmanın en etkili yolu şu anda hala oyunda. O da tabii ki de Brawl Pass. Şu gerçeği hepimizin kabul etmesi gerekiyor. Brawl Pass almayan bir oyuncu kolay kolay şöhrette ilerleyemez. Peki neden? Çünkü Brawl Stars artık her güncelleme yüksek enderlikte karakterler getiriyor ve bu karakterleri açmak da çok pahalı olduğu için normalde şöhrete gelecek kredilerimizi savaşçı açmak için kullanmış oluyoruz. Ama eğer Brawl Pass'i satın alırsanız yeni gelen savaşçıları kolayca açmayı geçtim, şöhrete gidecek bir sürü ekstra krediniz de olacak. Ama illa Brawl Pass Plus almak zorunda değilsiniz. Normal Brawl Pass alsanız da aynı krediyi kazanacaksınız. Brawl Pass Plus size ekstradan kredi vermiyor. Ayrıca eğer Brawl Pass'te indirim görüyorsanız kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum eğer şöhret kasacaksanız. Ama tüm savaşçılarınız açık değilse şu anda ekrandaki videoya tıklayarak en hızlı şekilde oyundaki her savaşçıyı nasıl açacağınızı öğrenebilirsiniz. Görüşmek üzere.